Herkese merhaba, ben Ferhat Erdem. Bugün yepyeni bir oyunla karşınızdayım. Oyunumuzun ismi Sims dört. Maxis Games tarafından Origin üzerinden satılan bir oyun. Ee, Bugün oyunun size genel bir tanıtımını yapacağım. Ee, nedir, ne, nasıl bir şeydir, amaç nedir? Bunları anlatacağım. Normalde ben videoyu çektim ama O B S sağ olsun videonun yarısını kaydetmemiş. Şu an gerçekten kafayı yemek üzereyim. Çektiğim videoyu bir daha çekiyorum. En başından anlatacağım tekrardan. Umarım oyun beğenirsiniz. Oyunun temel maksat, amacı bir aileyi sıfırdan zengin hale getirmeye çalışıyorsunuz. İşte işe gidiyorsunuz, işten para kazanıyorsunuz, kazandığınız parayla eve yeni eşyalar alıyorsunuz. Daha sonra belli bir bütçeye ulaştıktan sonra daha büyük bir eve çıkıyorsunuz. İşte çocuklar bilmem neler, oydu buydu, aile nesiller, nesil nesil devam ediyor. Oyunun genel amacı bu. Bir de build modu var, yani inşa modu var. Bina tasarımları yapabilmenizi sağlıyor. Şuradan ayarları göstereyim. Oyunun normalde Türkçe dil desteği yok. Ee, bu site sağ olsun Türkçe dil paketi sundu ama şu an, e, şöyle söyleyeyim ki maalesef site kapandı. Zaten sitesine girmeye çalıştığınız zaman da ekranda kocaman yazıyor. Ama yine internetten, e, uygun Türkçe dil paketlerini bulabiliyorsunuz. Videoyu çekebilmek için oyunun grafik ayarlarını en düşüğe almak zorunda kaldım. Daha düşüğü de var da. Yani bu en düşüğü denebilir aslında. Oyunun çok fazla D L C'si var. D L C'lerin bir kısmını, e, Maxis Games ücretsiz veriyor. Bazılarını güzel paralar alıyor. Mesela şu D L C çok yani hoşuma gitmiyor fiyatı. Alamayacağım da gibi de duruyor hayatım boyunca. Galeriye gir-, girerseniz eğer, galeride başka kişilerin yaptığı eşyaları, e, arazileri, oda tasarımlarını, karakter tasarımlarını görebilirsiniz. Genellikle karakter tasarımı yapıyor zaten insanlar. Çok fazla seçenek olduğu için hani Maxis bu konuda gerçekten çok başarılı. Yani yüzündeki sivilceye kadar yapabil-, tasarlayabilmenizi sağlıyor karakterleri. Karakterlerimizin oyun içerisindeki ismi Sim. Yani insan olarak geçmiyorlar da Sim ismiyle adlandırılıyorlar. İki ayda bir ortalama oyuna bir derece geliyor. Etkileşimler artıyor. Yani oyun içerisinde gerçekten çok yüksek miktarlarda etkileşim var. Hemen hemen bütün eşyalarla etkileşim kurabiliyorsunuz. Böyle bir oyun ekranında da geçelim. Bir taraftan O B S'i de kontrol edeyim problem olmasın diye. Evet, herhangi bir problem yok. Ben, e, şu an oyunda, e, benim kullanabildiğim dört kasaba var. Ama toplam kasaba sayısı beş. Ben dördünü kullanabiliyorum. Az önce bahsettiğim D L C olaylarından dolayı.
Alabileceğiniz evler şu şekilde, üstünde herhangi bir şey yok ya da arsa boş. İçinde N P C aileler olan, yani bot aileler olanların üstünde şöyle gri işaretler var. Ee, sizin oynadığınız hanede ise yeşil bir işaret var. Şuradakilerde, e, etkileşiminize geçebileceğiniz mekanlar, e, işletmeler, mesela bardı, kütüphaneydi, parktı ya da D L C'leri alırsanız spa merkezi gibi böyle daha uçuk şeylere bile sahip olabiliyorsunuz. Haritalara buradan geliyorsunuz. Ben de işte bu yok maalesef. Dört tane dediğim gibi benim şu an erişebildiğim kasaba ya da mahalle, sizin ne demek isterseniz, aklınıza hangisi daha yatkın geldiyse. İşte farklı koşullar. Mesela az önce çayır çimen böyle güzel yeşillik bir araziydi. Burası çöl. Burası Get to Work derecesini alırsanız açılıyor. Burası alışveriş merkezlerinin olduğu bir yer. Ben burayı yapılandırdım. Yani komple tekrardan inşa ettim. Kütüphane üzerinden. Çünkü, e, küçük küçük dükkanlar vardı. Ben yerine alışveriş merkezi vesaire gibi böyle daha hoş durabilecek bir yer yaptım. Bir tanesi de hane biraz büyüdüğü zaman kendim dükkan açmak için. Oyunda dükkan açabiliyorsunuz. Çok fazla meslek var. Mesleklerin içerisinde dükkan açabilmek gibi ince şey, küçük şeyler de var. Böyle fırıncıydı, fotoğrafçıydı, bilmem ne. İşte bir tane de Maxis'in yanlış hatırlamıyorsam iki ay önce yayınladığı ücretsiz bir harita. Bu harita üzerinde on beş tane boş yer. İstediğinizi yapın, alın, işte mahalle kurun, yeteneğinizi gösterin gibisinden. Böyle güzel bir şey paylaştılar bizimle. Kendilerine teşekkür etmek istiyorum ama daha başlama şansım olmadı. Başlarsam da şöyle bir şey olur. Bu oyunun serisini çekerim. Build mod serisini çekerim. Yani aile işleri değil de direkt olarak inşaat inşaat işleri üzerinden böyle değişik ev tasarımları yapabilirim. Bir de Get Together'ın D L C'sinin bir tane haritası var. Onu kullanamıyorum. Bir de şurada şöyle bir ekstra var. Burası kamp alanı gibi bir yer, böyle iki üç tane böyle nasıl diyeyim bungalov, kamp evi, ahşap evlerin olduğu. Ee, işte aradan böyle ayı kıyafetli adamlar falan çıkıyor. İnsanları korkutuyor. Böyle değişik kamp alanı tadında bir yer. Şöyle oyunumuza geri dönecek olursak benim yaşadığım bölgeye. Buradan aile bilgilerine, işte üyelere bakabiliyorsunuz. Yeni üyeler vesaire ekleyebiliyorsunuz. İşte buradan aileni, haneyi başka bir yere taşı, inşa et ya da ne bileyim diğer seçeneklere ulaşabilirsiniz. Çeşitli böyle küçük küçük seçenekler var. Oyna diyelim.
Oyunu düşürmek istemiyordum normalde grafiklerini. Size iyi grafiklerle sunmak istiyordum ama O B S programı, yani videoyu çektiğim program grafikleri gerçekten çok azaltıyor, düşürüyor. Ee, en az elli F P S almam lazım ki size otuz F P S videoyu rahat bir şekilde sunabileyim. Aha, para geldi bir yerden. Geceye denk gelmişiz. Oyunu buradan zamanları kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan da size şu an aldığım F P S'i göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi altmış beş. Gerçi oyun donuk olduğu için öyle, normalde elliye falan düşüyor. altmış beş ile elli arası bir F P S alınıyor. Karakterlere buradan erişiyoruz. Üstüne çift tıklarsak olduğu yeri de oradan gösteriyor. Bu tam yatmak üzere miymiş, kalkmak üzere miymiş, neymiş artık. O anda göstermişim. Buradan, e, inşa modu benim en sevdiğim mod. Hemen onu göstereyim. Buradan, e, hazır oda tasarımlarına, eşyalara, işte perdesinden duvarına asacağınız en küçük bir, e, ıvırtı zıvırtı tablosuna kadar her şeyi alıp odanıza yerleştirebiliyorsunuz. Yani çok fazla eşya seçeneği var ve hemen hemen her güncellemeyle birlikte, yani sadece D L C'ler değil, oyuna eklenen her güncellemeyle birlikte, e, muhakkak birkaç e-, yeni eşya geliyor ve vesaire. Bunu mesela örnek vermek gerekirse, e, yaklaşık bir, bir ay olmuştur muhtemelen. Movie Hangouts Pack diye bir sinema pack'i gelmişti. E, oradaki pack'te bulunan filmlere yeni filmler eklenmişti oyun içerisine. Posterlerini buraya eklediler. Yani D L C'yi alsan da almasan da biz sana posterleri veriyoruz dediler. Yani muhakkak ücretsiz bir içerik çıkartıyor. Buradan, e, çeşitli şeyleri, işte design, renk değiştirmeydi, kopyalamaydı, kırmaydı gibi işlemleri yapabiliyorsunuz. Odaların yerini değiştirebilip kaydedebiliyorsunuz. İşte gece nasıl duruyor, gündüz nasıl duruyor onu kontrol edebiliyorsunuz. Şuradan bütün eşyaları görebiliyorsunuz. Yani eşya çeşitliliğine bakmak isterseniz şuradan şöyle bir ineyim. Şuradan hani yüzlerce çeşit eşya var. Burası da bizim depomuz. Depoda olan eşyalarınız, yani evin içerisinde olmayan ama sizin envanterinizde bulunan şeyler. Elimde yanmış bir tane fırın var sadece. Hiçbir değeri yok. Oyunun para birimi Simoleon. Şurada gözüküyor.
Ee, işte karakterler çalışarak, işe giderek para kazanıp yeni eşyalar almanızı sağlıyorsunuz. Ya da yani sahip olmadığınız bir evi, mesela şu yandaki eve geçiş yapıp mesela o evi, e, kafanıza göre dizayn edebilirsiniz. Kusura bakmayın. Buradan indirilebilir içeriklere bakabiliyorsunuz. D L C'lere vesaire. Kütüphaneyi göstermiştim size yanlış hatırlamıyorsam ama tam içeriğini de göstermemiştim size. Buradan mesela Maxis mi yapmış ürünü, başka birisi mi yapmış kontrol edebiliyorsunuz. Maxis ürünü dediği Maxis'in kendi çalışanları tarafından yapılmış eklentiler. Üzerinde şu yeşil simge varsa sizin sahip olmadığınız bir D L C kullanılmış demektir. İşte buradan haneler dersiniz. Direkt aileler çıkar. Araziler dersiniz. E, ev tasarımları çıkar. Kaç kişi indirmiş, kaç kişi beğenmiş bakabilirsiniz. Mesela beğendiniz diyelim. Tıklayıp hangi D L C'lerin kullanıldığını, ne kadar, kaç yatak olduğunu, kaç tuvalet olduğunu, vesaire, oda genişliğini, fiyatını öğrenebilirsiniz. Gerçekten şirin duruyor ev ama bize yetmez. Buradan işte arsa boyutunu, sizin sermayenizi gibisinden şeyleri görebilirsiniz. Kütüphaneme gelirseniz de eğer sizin tasarlamış olduğunuz ya da, e, topluluk pazarından almış olduğunuz, indirmiş olduğunuz ürünleri burada görebilirsiniz. İşte çeşitli tasarımlar, havuzlardı, bilmem neydi. Her şeyi buradan görebilirsiniz. Benim şu an oynadığım ha-, hane burada mevcut. İşte evim, şu an kullandığım ev. Yerleştirmek istediğim ev. Onun için para biriktiriyorum şu anda. Ee, buradan kontrol edebiliyorsunuz. Başka buradan katları çıkabiliyorsunuz. Oyun içerisinde de gerçekten etkili. İki katta bodrum var. Yani normal arazinin iki kat aşağısına da inebiliyorsunuz ev yerleştirmek için. Ee, onun dışında buradan kamera açısını, işte bildirimleri görebilirsiniz. İşte karakter işe gittiğinde, işten geldiğinde ne kadar para kazandı ya da bir yetenek elde etmiş. Bakın burada bir yükseltme yapmış, bozulan bir şeyi tamir etmiş. Eşyalar bozulabiliyor. Onların bildirimlerini görebilirsiniz. Bildirimleri temizleyeyim. En küçük bir ayarı bile yapabilirsiniz build moddan gibi. Gerçekten oyunun en büyük eğlenceli kısmı. Hani belli bir seviyeye geldikten sonra oyunda, yani karakterlerin hepsi belli bir mesleki seviyeye ulaşıp artık zengin bir aileye dönüştüğünüz zaman yapacak bir şey kalmadı diye düşünüyor bazıları ama, e, elde para olunca build modda evler inşa etmek çok eğlenceli olabiliyor. Farklı tasarımlar.
Ya-, yapabiliyorsunuz. Buradan, e, hızı ayarlıyorsunuz. Yani oyunun hızını belirliyorsunuz. Sen normal hızla başlatalım. Buradan karakterin görevlerine, işte mesela neymiş bu karakterin beş tane yeni simiyle tanış gibisinden bir görev varmış ve dört kişiyle tanışmış. Buradan istekler var. İşte karakter bunu olmak istiyor. Sosyal bir insan olmak istiyormuş mesela bu karakterimiz. Buradan da görevleri yaptıkça, e, tatminiyet puanı gibi bir şey geliyor. Yani mutluluk puanı gibi bir şey. Şurada şu şekilde gözüküyor. O puanlarla bunları almanızı sağlıyor. Mesela şu an üç yüz yetmiş beş puanım varmış. Burada mesela uyku telafisi potu dört yüz artık ne olarak geçiyorsa ihtiyaç puanı gibi bir şey herhalde. Bunu içtiği zaman karakter uykusu telafi olmuş oluyor. Yani uyumuş gibi görünmesini sağlıyor. Buradan, e, okula gidiyorsa, e, okulunu yani sa-, saat kaçta gibi başlıyor, hangi günler gidiyor, hangi günler geliyor, ne kadar zamanı kaldığını, tatil hakkını, tatil hakkı gibi böyle şey ilginç şeyler de var. Şurada performans barı var. Bu sona geldiği zaman notu yükseliyor mesela. Şu an B alan ilkokul öğrencisi diyor. A alan ilkokul öğrencisi olacak gibisinden. Ve başarısına göre, yani okuldan nasıl bir notla mezun olursa bir mesleğe başladığı zaman ona göre maaş alıyor. Şurada bütün yetenekleri var karakterin. Mesela bir çocuğun yeteneği sosyallik, zihinsel yetenek ve öğrenme yeteneği iken bir yetişkinin yeteneğine baktığınız zaman oldukça fazla yetenek seti var. Şurada seviyeleri yazıyor. Burada yüzde yüzlük tamamlama. Burada arkadaşları, dostları, işte ailesi gibi kişileri görebiliyorsunuz. Şu, ne, nasıl bir sosyalliği var, birbirlerini ne kadar tanıyorlar. Mesela burada diyor ki tanıdıklar komşu. Bu sadece tanıdık. Ama kitap kurdu olduğunu biliyor mesela. Buradan karakterin kişisel envanterine ulaşabiliyorsunuz. <coughs> Mesela şu karakterimiz öğrenciymiş. Elinde ev ödevi var. Aynı şekilde ilkokula giden çocuğun da ona göre daha küçük bir kitabı var gibisinden. Buradan karakterin teknik özelliklerine bakabiliyorsunuz. Mesela çabuk öğrenen bir karaktermiş, neşeli bir karaktermiş, yaratıcı bir karaktermiş. Buradan yaşına bakıyorsunuz. Yaş atlamaya kaç gün kaldığını kontrol ediyorsunuz. Aile kütüğünü kontrol edebiliyorsunuz ama o dediğim gibi daha uzun vadede, mesela bir ay oynadığınız zaman ortalama dört beş kuşak aşmış oluyorsunuz. O dört görmüş oluyorsunuz işte mesela şu an bu iki kişiden iki çocuk, işte onlar yayıldı, büyüdü gibi. Uzun vadede çok eğlenceli olabiliyor böyle.
Karakterin istatistiklerine, kaç kere yemek yedi, kaç kere işe gitti gibisinden kontrol edebiliyorsunuz ve karakterin buradaki ruh hallerini, yani o an hangi ruh halinde olduğunu görebiliyorsunuz. Ve yüzüne de yansıyor ortalama. Mesela gergin olduğu için biraz daha şey gibi duruyor, böyle sert bir bakışı var karakterin. De burada o uyuyor, sen niye burada kitap okuyorsun arkadaşım? Böyle sürekli küçük küçük etkileşimlerde bulunuyorsunuz. Ve etkileşim seviyesi arttıkça, mesela şuradan göstereyim. Neredeydi o zımbırtı? Mesela okuma yeteneği arttıkça bu sefer kitap yazabilecek hale geliyor gibi çeşitli etkileşimlerde bulunabiliyor. Çok fazla etkileşim dedim. Niye dedim ben de bilmiyorum. Bayağı kirlenmiş bu. Buradan ihtiyaçlarına bakıyorsunuz. Bunu da göstermiş olayım. Şuradan oyun içi fotoğraf falan çekiyorsunuz. Screenshot gibi. Oyunda fatura sistemi var. Ee, bir hafta oyun içi bir haftada bir fatura geliyor ve fatura sizin evinizdeki eşya sayısına göre artıyor. Hani para kazanmış olmak bir ifade etmiyor. Mesela az önce, hemen şunu da göstereyim. Az önce gergindi, kitabı okudu, ilham aldı ama acıktığı için ve kirli olduğu için hemen rahatsız moduna geri döndü. Kendisini tebrik ediyorum. Ee, oyun genel hatlarıyla bu şekilde. Çok fazla konuştum, yoruldum ya. Vallahi billahi. İkinciye de anlatınca insan gerçekten sıkıntı çekiyor. Oyun bu şekilde. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz videonun altına yorum bırakabilirsiniz. Serisini istiyorsanız mutlaka söyleyin. Şöyle yaklaşayım biraz. Sen ne istiyorsun? Ha, tamam git. Mesela eşyalarla, birçok eşyayla etkileşime geçebiliyorsunuz. Bak yine etkileşim dedim ama başka da bir şey diyesim gelmiyor. İşte mesela basit bir radyo. İşte istasyon değiştir, başka şarkı dinle. Herkes uyuyunca otomatik olarak hızlı moda geçiyor oyun. Birisi uyanana kadar da en hızlı modda devam ediyor. İsterseniz kendiniz manuel olarak da onu ayarlayabilirsiniz. Ee, oyun genel hatlarıyla böyle. Az önce de dedim. Beğendiyseniz yorum bırakın. Bana söyleyin. Yani bunun serisini çek deyin. E biz izleriz bunu deyin. Seve seve oyunun serisini çekerim ama bu hane üstünden değil, yeni bir hane kurar.
Onu çekerim. Ee, siz de sıfırdan bir aile nasıl böyle yerin dibinden nasıl yükselir bunu görmüş olursunuz. Eğlenceli olabiliyor gerçekten, böyle aç açına geziyorlar. Ee, rahatsız yataklarda yatıp beli ağrıyor, işe giderken sıkıntı çekiyor gibi. Mesela şurada mesela aşçılık seviyesi düşük bir kişi olduğu için ne güzel telefonla uğraşıyor. Allah Allah. Aferin. Aferin. Bir yemek yapana kadar artık ölür o. Oyunda ölümler çok çılgınca. Mesela aşçılığı kötü birisi bunun gibi. Sözde bir de evin annesi olacak. Ee, ocağı ateşe verip yanıp ölebilir. Elektrik çarpıp ölebilir. Suda boğulup ölebilir. Açlıktan ölebilir. Ee, çok fazla gülüp hani gülmekten kalp krizi geçirebilir gibi gibi onlarca çeşit ölüm var. Onları da ya, e, eğer seri çekecek olursak bölümlerin içerisinde görme fırsatına sahip olursunuz. Ee, bir duyurum var, onu da yapayım hemen. League of Legends dereceli serimiz için yeni üyeler arıyoruz. Troll ekipte hala bir üye açığımız var ki isminin de değişeceğini, yani grubun ismi de bu şekilde kalmayacak. Bunu da söyleyeyim. Ee, Sil-, Bronz iki ila Silver iki arasında üyeler arıyoruz. Eğer E U West hesabınız varsa ve bu kümeler içerisindeyseniz, kendinize de güveniyorsanız gruba bekleriz. Bunun için Facebook grubumuza, e, katılabilir, yorum atabilirsiniz. Facebook'tan bana direkt mesaj yollayabilirsiniz. Ya da YouTube'da bu videonun altına ya da herhangi bir videonun altına yorum bırakıp bana haber verebilirsiniz.
Debna, Shupa Yumoy.
Ee, karakterin sesleri biraz şey.
Yarba Arena.
Ee, başka video daha çekeceğim. Bu bir sonraki çekeceğim videoda da bir karakteri sıfırdan tasarlamayı sizlere göstereceğim. Bu oyunun genel hatlarını göstermek amacıyla çekilmiş bir videoydu. Yani Sims dört ile ilgili birkaç video gelecek garanti ama seri çeker miyim konusu hala muamma. O tamamen sizin yorumlarınıza, görüşlerinize kalmış bir şey. Ee, videomuzu yavaş yavaş sonlandıralım. Ee, bir sonraki videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.